Mahallemizin nüfusu ve alanı çok geniş olduğu için muhtarlık sayısını da Sayın Belediye Başkanımızla görüştük. Valimize de bu konuyu ben açtım. Belediye Başkanımız daha iki mahalle yapalım. TOKİ bölgesinde veya Koca Sinan'da da hatta düşünüyor Sayın Belediye Başkanımız mahalleyi bölmek için. Bunu da yapmak için seçimlere bir yıl kala, mali idareler seçimine bir yıl kala bu işlemlerin bitmesi lazım. Yani Edirne Belediyesi mahalle sınırlarını belirleyip meclisine sunacak. Meclis bunu kabul edecek. Kabul ettikten sonra valiliğe sunulacak. Valilik de İçişleri Bakanlığı ve diğer bakanlıklarla bu konuyu istişare edip mahallemiz bölünmüş olacak. Yani belediye başkanımız bu konuda görüştüğümüzde hakikaten bölmemiz lazım ve bu mahalle büyük hizmet götürme amacıyla daha yakın yerlerde muhtarlık açalım. İki muhtarlık Şükrüpaşa'ya daha açalım. Bir de Şükrüpaşa 3 olsun diye söyledi. Ama daha yani bu konu belediye gündeminde işlemeye başlamadı. Ama oturup beraberce görüşelim, sınırlarını tespit edelim dedi belediyemizden. Belirli bir kişi sizle beraber oluruz dedi. Onu yapacak yani belediye başkanı. Niçin bölünmeli? Vatandaş bir işi için ta kalkıp uzak noktalardan buralara kadar geliyor. Postacılar geliyor. Biz gidiyoruz uzak mesafelerde. Bir mahalle nüfuslarının oranları belli zaten. Yani Edirne'de bu iş bir an önce çözülmeli bence. Çünkü Edirne'de en büyük mahalle benim Şükrüpaşa Mahallem. Ondan sonra Fatih Mahallesi geliyor. Sonra Abdurrahman ve İstasyon mahalleleri de büyüyor oralara ama benim kadar değil. Benden bir Fatih. Mahallemiz Edirne'nin 8 ilçesinden sadece Keşan'dan küçük. Diğer ilçelerin nüfuslarından büyük bir mahalle. 50 bin nüfusa hizmet etmesi zor mu diye değil. Benim yani bu hizmet alanında insanlara 40 yılım geçti. Belirli bir tecrübelerim var. Neden var? İşte belediye meclis üyeliği var, kooperatifçilik var, dernekçilik var. İnsanları seviyoruz, koşuyoruz. Ama her noktaya anında da koşmak, gitmek, vatandaşın derdini çözmek lazım. Öyle insanlarımız var, alıp elinden tutup kamu dairelerine götürmemiz lazım. Bu insanların hizmetlerini çözmemiz lazım. Ne kadar hizmete koşarsan o kadar da çok yoruluyorsun ve zamanın burayı muhtarlığa ayıramıyorsun. Her Şimdi siyasi partiler bundan sonra muhtarlıklara birer sekreter vereceklerini söylüyorlar. İşte bunun başlangıcını önce Kılıçdaroğlu yaptı. Şimdi Cumhurbaşkanımız da diyor muhtarlıklara sekreter verilecek, işte bir bütçe verilecek. Gerçekten de verilmesi lazım. Hele hele büyük şehir olan yerlerde köyler mahalle oldu. Mahalle olunca bütçeleri gitti ve şehire de uzak olduğu için belediyelerden hizmet alıyor büyük şehirler. Gidip gelmeleriyle bir maaşıyla olacak bir şey değil. Bütçeleri olmalı, sekreterleri olmalı, bazı hizmet binaları daha iyi olmalı. Onun için mahallenin bölünmesi gerçekten uygun olur.